Evet, geldik beşincisine. Bu da zikrullah. Allah'ın zikri yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Ehabbul a'mali ilallah. Değil mi? Bak böyle başlıyor hadisler. Ehabbul a'mali ilallahi en temute ve lisanuke ratbun min zikrillah. Senin dilin Allah'ın zikrinden ıslakken ölmen. Yani gidicisin artık. Allah, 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 la ilahe illallah. Gittin. Böyle. Yani dilin Allah'ın zikriyle ıslakken öldün. ALLAH'IN EN SEVDİĞİ amellerden birisi bu. Hazretimiz anlatıyor ya. Mübareklerden birine sormuşlar. Niye hep Allah, Allah, Allah değil mi? Bizim tarikat dersimizde de 5000 Allah'la başlıyor yani. Ha, niye hep Allah, Allah diyorsunuz da la ilahe illallah demiyorsunuz siz? Mübarek demiş ki, efendim demiş, ola ki la ilahe dedikten sonra ölürüm de Allah yani hiçbir ilah yoktur deyip ölmüş olurum. La ilahe ne demek? Hiçbir ilah yoktur. İllallah, ancak Allah vardır. Belki de la ilahe dedin, ömür sermayesi gitti. Nasıl gittin? Hiçbir ilah yoktur dedin, öldün.
İmansız.
Ha, imansız gitmekten korkarız. Ama Allah, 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 öldün. Allah dedin, öldün işte. Bundan diyor hep Allah diyoruz biz. Evet, tabii bütün zikirler güzel.
Ya öyle deyince imansız mı diyorsun? Orada kaldı gitti. Ama niyet o değil.
<laughs> Evet. Yani burada o zatın ölümle nasıl hemdem olduğunu, yani her an ölebileceğini, tefekkürünü çıkarmamız lazım. Değil mi? Yani her an ölebilirim diyor bak. La ilahe dedim illallah demeye fırsatım bile olmayabilir diyor. Biz var mı buradan çıkamayacağına inanan? Değil mi? Bir tek işte Hoca Efendi var, burada kalıyor. <laughs> Sadece o çıkamam diyor buradan. Hepimiz eve gideceğiz diyoruz değil mi? Hepimiz buradan çıkacağız diyoruz. Burada kalanlar burada ama hepimiz çıkacağız. Eve gideceğiz. Yarın işe gideceğiz. Saate bakıyorsunuz. Uzadıkça uzadı kardeşim sohbette değil mi? Bitir de eve gidelim, yatalım, dinlenelim. İşe gideceksin yarın. Öleceğine inanan var mı? Yok ya.
Daha genciz hocam.
Değil mi? Bak ben şimdi sohbeti yarım bırakacağım. Biraz sonra haftaya devam ederiz diyeceğim. İnşallah diyeceğim tabii ama haftaya devam ederiz. Çıkar mısın haftaya?
Allah.
Çıkmaya da bilirim. Ama haftaya devam ederiz. İnşallah diyoruz ama neticede inanıyorum ben yani haftaya bitireceğim diyorum yani. Değil mi ya? Genciz kardeşim ya. <laughs> Değil mi? Ölüme değil mi? Kalbimiz hazır değil. Ama o mübarek diyor ki la ilahe derim sonra nefesim yetmeyebilir. Yani ölümle ne kadar hemdem olmuşlar. Yani her an ölebilirim kaygısı var içerisinde. Yoksa la ilahe, Allah zaten Celle Celaluhu öyle birisini la ilahe illa de, la ilahe de bırakır mı? Bırakmaz Allah. Nasip etmez ona zaten öyle bir ölüm. Tamamlattırır. Ama yani mübarek ne yapıyor? Her an ölebiliriz korkusu var diyor. Evet. Evet, demek ki amellerin en üstünü neymiş? Dilin Allah'ın zikriyle ıslakken ölme. Yani son nefesini Allah diyerek, la ilahe illallah diyerek vermen amellerin en üstünüdür. Ya son nefesinde bunu yapabilmen için ne yapman lazım?
Amel etmen lazım.
Şah Nakşibend Hazretleri ne güzel diyor. Son nefesinde ne yapmak istiyorsan her nefesinde onu yapmaya çalış. Ne yapmak istiyorsun son nefesinde? Allah demek istiyoruz değil mi? O zaman her nefesinde onu yapmaya çalış.